Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl çok kolay, basit bir şekilde ilmek atarım, onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bunun için elimde bir adet şişim, bir adet tığım var. Öncelikle şöyle ipimizi saralım. Sizler kullandığınız ipin numarasına göre şişinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz. İpimi bu şekilde çevirdim. Bir adet ilmek attım arkadaşlar. Sonrasında şişimi aldım. Attığım ilmekle ipin arasına üst taraftan şişimi koydum arkadaşlar. Bir adet tığımla ilmek aldım. İpimi aldım. Bakın şu şekilde şişimin arkasına geçirdim. Bir adet tığımla ilmek aldım. Tekrar aynı şekilde ipimi şişimin arka kısmına geçirip ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bakın çok kolay, basit bir şekilde istediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. İpim kısa geldi, uzun geldi derdi olmadan. İlmeğinizi tamamladıktan sonra da bu şekilde arkadaşlar ilmeğinizin tamamını tamamladıktan sonra tığımdaki ilmeği de alıp şişime geçirdim ve sıkılaştırdım. Bakın bu kadar kolay ve basit bir şekilde istediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde videomu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.